Başlamadan önce başvuru adreslerimizi tekrar etmek istiyorum. w w w nokta kanal d nokta com nokta t r ve WhatsApp hattımızda sıfır beş yüz otuz dokuz beş yüz yetmiş otuz yedi sıfır yedi. Efendim ilk V T R'miz gelinlerimden Yaren bir kek yapmış ancak Yaren'in kayınvalidelere tatlı ikramı kayınvalide Nilgün Hanım'ın fenalaşmasıyla pek de tatlı bitmemiş. Bakın stüdyoda neler yaşanmış, izleyelim. Sonrasında Nilgün Hanım'ın durumuyla alakalı konuşacağız. Buyurun.
Kayınvalidelere çok güzel bir kek yaptım. Tamamen içimden geldiği için yaptım. Ve şimdi onlara onu vermeye gidiyorum hayatım.
Eminim öyledir hayatım.
Yarencim sen de böyle mi yaranmaya çalışıyorsun?
Ben yaranmaya çalışmıyorum hayatım. İçimden geldi yaptım.
Ederiz.
Afiyetle yiyin.
Galiba bundan bir puan almak istiyor.
Beş verebilirdim yani, çok güzel.
Bakar mısın? Bak iç, e...
Bu keki verdikten sonra ben burada çok gelinler gördüm. Altından ya kayınvalideye ya gelinlere bir mesaj gidiyor.
Ben de öyle hissediyorum.
Aynen.
İnşallah bunun arkasından bir şey gelmez.
Evet.
Vallahi ben kalbimi bozmuyorum. Gelinim yapmış, ellerine sağlık. Nilgün Hanım?
Aa.
Nilgün Hanım?
Nilgün Hanım.
Ay nefes alamıyorum.
Ay! Bir şey oldu. Ay kadına bir şey oluyor.
Sağlık ekiplere gelsin.
Acaba bir şey alerjisi mi var ya?
Yok.
Ay bir şey alerjisi mi var kızım, söylesene.
Evet, evet alerjisi var ya, inanmıyorum ya anne.
Aa!
Ya bir susun.
Ay buz gibi ter attı ya.
Terliyordu. Anne.
Ay bir şey olmaz inşallah.
Nefes.
Kadın bembeyaz oldu ya.
Anne iyi misin anne?
Yağnur.
Çok kötüyüm asla.
Yağnur tamam.
Yağnur kendine gel. İyi olacak Nilgün teyze.
İyi olacak evet.
Çok kötüyüm.
Keşke yemeseydi. Ben yaptım ama görüyor üstünde fıstık olduğunu, neden yiyor ya?
Sakin ol. Ya ama çok kötü, nefes alamıyor.
Üzülme. Tamam.
Onun alerjisi vardı.
Tamam hemen.
Ben nasıl akıl edemedim? Nasıl sana sormadım?
Gerçekten çok can sıkıcı bir durum yani. Oh. Abi alerji, tansiyon falan bunlar.
Evet yani şimdi şöyle bir şey Demet Hanım, ben e, tatlı yaptım tamam da hani tatlının üstünde fıstıklar zaten en üstte gözüküyor. Bariz belli, annemler tabaklarını yerken bile görünüyor şu anda.
Ama ben, ben de yedim, ben de fark etmedim biliyor musun?
Yani Nilgün teyze yerken görebilirdi ya da ben şöyle düşünüyorum, sohbete mi daldı da hani.
Bence öyle oldu.
Bence de sohbete, çünkü ben neden buna Nilgün teyze benim bir rakibim olabilir tamam ama o da sonuçta benim
Alerjisi olduğu bir şey zaten.
Yo yo ben özellikle yaptım.
annem. Böyle bir şey yapılmaz yani, yapmam.
Asla nereden bileceksin de böyle bir şey oldu?
Ama benim de alerjim var Demet Hanımcığım yani.
Tabii canım.
Öyle bir şey olsa bana önce dokunurdu.
Ben şöyle düşünüyorum.
Hastalık başka bir şey.
Ee, sanırım çok koyu bir sohbetiniz vardı. O da hani bir anda fark edemedi, yedi.
Evet, olabilir.
Yo ye ama fazla yemedi Demet Hanım. Fazla yemedi zaten. Fazla yemiyor ya hani.
Ama zaten ufacık yesen.
Ama diyetteyim dedi.
Çok bir çatal sadece tadına baktı herhalde.
İşte diyette herhalde sabahtan beri bir şey yemediyse.
Dili şiş. Evet, yemedi.
Ama
Onunla da
Yemedi değil mi?
tabii
Hiçbir
Bana
alakalıdır.
soğuk
şey yemedi.
öyle diye düşünüyorum.
soğuk ter atıyordu çünkü.
He, ondan.
Zaten sürekli sebzelerle besleniyor. Burada yoğun tempoda çalışıyor. Bir de şöyle bir şey, alerjisi olduğu zaman az da yeseniz çok da yeseniz aynı
Dayanam bir de yenik düştü.
Tabii canım,
etkiyi gösteriyor.
Tabii tabii aynen.
birazcık yese gitti.
Hiçbir fark yok yani.
Yok yok, evet.
Filizciğim bir şey soracağım sana. Sen yanındaydın. Sen çok panik oldun yalnız şimdi seyrettiğim kadarıyla.
Ben panik oldum çünkü hani e, alerjim var, benim de var. Mesela yedim, hiçbir şey olmadı. Ama o benim yani yanımdaydı, bitişiktik. Yani kadın resmen gözleri gitti, bembeyaz oldu, böyle buz gibi ter attı.
Bir de annem şu yüzden de korktu. Hani keki ben yaptım getirdim ya
Ha.
Evet.
bizim üstümüze kalmasın diye.
Sorumluluk da oldu değil mi?
Tabii bir sorumluluk vardı. Ben şimdi gelinimin üstünde kalmasın diye.
Tabii.
Yani e, gelinime eyvah dedim, şimdi bir şey olursa onun üstünde kalacak. Bu sefer ya, Yağnur ağlıyordu. Yağnur'a da gittim yani e, teselli vereyim dedim. Ama tabii benim bu durumum e, kaynanalar e, tarafından yanlış anlaşıldı.
Hmm. Peki bir şey söyleyeceğim Yağnur. Ne kadardır var bu fıstık alerjisi?
Yani o e, bilmiyormuş öyle olduğunu. Yine aynı böyle bir gün fenalaştı, ben hatırlıyorum. Dili falan şişti, konuşamadı, biz panikledik. Daha sonra
Dil şişer ama biliyor musun? Benim kardeşimin de rokayla mantarı var. Dil şişiyor, nefes alamıyor. Eyvah eyvah.
aynen öyle ve hani soluk borusunu tıkıyor, çok da tehlikeli bir şey.
Ay Allah korusun ya.
Demet Hanım yani e,
Tabii.
Aynısı olmuş. Zaten kadın nefes alamıyordu.
evet yaşadık biz bunu ve yaşayınca fıstığa alerjisi olduğunu öğrendik. Yani ben on dört yıllık geliniyim, bir on yıl olmuştur.
Anladınız değil mi?
Ben de kendimde hata buluyorum. Yani keşke diyorum alerjisi olduğunu bildiğim halde sorsaydım ama biz burada yemeğin hengamesiyle aklımın ucuna bile gelmedi.
Baksaydım. Tabii.
Ya kesinlikle. Yaren'cim bunu kasti yaptığını düşünmüyorum. Filiz teyze sen de hani benim gelinim üzerine falan kimse kimseye burada
Asla, asla.
Kimse öyle bir şey anlamadı zaten.
zarar vermek istemez. Biz öyle bir şey algılamadık. Ama biz sadece burada gelinler olarak konuşurken yani Yaren orada onu neden yaptı? Kayınvalidelerin dördünü tavlamak için. Bak ben güzel yemek yapıyorum, kek yapıyorum, pastalar, börekler, çörekler. O amaçla gitti.
Ben kimseyi ben kimseyi yanıma çekmek için bir şey yapmadım.
Ben öyle düşünüyorum.
Ee, orada sohbet ederlerken tatlılarını yesinler istedim. Ee, ayrıca yani kimseye taraf olmam asla. Kimsenin kayınvalidesini kendime çekmekle de uğraşmam.
Kendini göstermek için gittin Yaren'cim.
Benim içimden geldi. Ben verdim. Siz de yapın. Sizinkini de yesinler.
Hayır, sen orada ben iyi yemek yapıyorum. Hem ekranlara hem dört kayınvalideye.
Annem de demiş ki zaten.
Ama yapabilir bunu Yağnur.
Çok güzel.
Buranın buranın kuralı yani.
Olabilir, olabilir. Biz sadece bunu konuştuk.
Yapan oluyor.
Annen de zaten gördüğün gibi demiş ki beş verecek bir tabak demiş.
Biz sadece bunu konuştuk.
Gördüğün gibi.
Evet yani Yaren'e dedi, bak ben de şahidim.
İzledin sen de. Hani ben burada kimseyi çekmiyorum.
Yaren'e beş verirdim bu kekine.
Hala daha bunu söylüyorsunuz. Bak Filiz teyzeciğim, burada annemin hastalığından konuşuyoruz. Ben de diyorum ki Yaren bunu orada kendini göstermek için sen hala Yaren'e beş verdi. Bu konuşulmaması lazım.
Bebeğim sen de yap, seninki de yesinler.
Yani hani bunu söyle, bu sefer sen böyle söyleyince ben altından bunu çıkartıyorum. Anlatabiliyor muyum Filiz teyzeciğim?
Yani bunu çıkartmana gerek yok ki. Ben zaten birebir yaşadım.
Ama sen orada da onu sokuyorsun. Diyorsun ki gelinimin tabağını çok beğendi, beşlik tabak dedi.
Yani bariz yaşadım.
Sen şimdi orada yine gelinini övüyorsun. Diyorum ki o zaman benim dediğim doğru. Yarın oraya kendini göstermeye git.
Siz de yapın, sizinki de yesinler.
Kusura bakma.
Ben kimseye yaranmak için burada bir şey yapmadım. İçimden geldi. Kalktım, yaptım, ikramımı da ettim. Gayet de güzeldi.
Ya bundan sonra da kızım kimseye bir şey ikram etmiyorsun.
Evet, onu anladım.
Tamam?
Kimseye iyilik yapmayacaksın. Bırak yemesinler ya.
Yaren sen şimdi e, onların hani sarılmasına da bozuldun değil mi? Ona da bir sinirlendin.
Evet, sinirlendim. Yani çünkü Yağnur bana diyor ya hani e, kayınvalidelere yaranmak için bir tatlı yaptı. O zaman o da benim kayınvalideme yaranmak için yapıyor her şeyi.
Yarencim Aslan'la da, Aslan'la da sarıldım.
Canım ne alakası var ya?
O anda insevi, yani insani duygularla ayrıca kayınvaliden yine seni savundu. Bak ben sana söyleyeyim. Buraya geldi. Neden geldi biliyor musun? Aman benim gelinimin üzerine kalmasın.
Aynen seni düşündü yine orada.
Aman benim gelinimi suçlamasın.
Tamam. Orada beni düşündü. Hani sen diyorsun ya tatlıyı şu art niyetle yaptın. Hani yaranmak için yaptın diyorsun ya. Ben de diyorum ki ben böyle bir şey için yapmadım. O zaman sen de benim annemi elimden almaya çalışıyorsun. Öyle söyleyeyim. Ne diyeyim yani.
Ay ben senin anneni ne yapayım Yaren?
Sen bundan bunu çıkartıyorsan ben de ondan bunu çıkartıyorum. Bu kadar.
Ay ne yapayım? Kadın buraya gelmiş. Ben mi kayınvalide odasına gitmişim? Aslan'la da sarıldım. Onu da mı o zaman öyle yapmaya çalışıyorsun?
Tamam, sen benim hakkımda öyle düşünüyorsun. Ben de senin hakkında böyle düşünüyorum. Benim düşüncem, senin fikrin, benim fikrim bu.
Ortada bir gözyaşı var, üzgünlük var, bir kadın hasta olmuş, kadın teselliye gelmiş ve buna sebebiyet veren istemeden olsa Yaren gelini seni korumak için geliyor.
Tamam, ben de üzüldüm. Ben de üzüldüm.
Sen hala altından bir şey arıyorsun.
Tamam. Tamam, beni korumuş. Sen nasıl benim altın, benim pastamın altından bir şey arıyorsun? Hani herkesi kendine çekmek için diyorsun.
E tamam, göstermek durup dururken yaptın.
Ben de, ben de diyorum ki ben de bunun altında bir şey arıyorum senden.
O durup dururken yapmadı.
Saygı duyacaksın, yapacak bir şey yok.
Yarencim sen durup dururken kalktın, pastayı yaptın, götürdün, tamam mı?
Evet.
Hala daha burada yok beşlik tabakta yok o konuşuluyor. Ama kayınvaliden durup dururken bunu yapmadı.
Size kek getirdim, pasta yaptım diye bana beş verin diye mi yaptın? Nereden bilebilirsiniz böyle bir şey olacağını siz?
Yani ben de öyle bir altından bir şey aradım açıkçası.
Kendini göstermeye
Aradınız.
Aradım, aradım.
çalıştın.
Yani bravo. Bundan sonra kimseye bir şey yapmayacaksın.
Aradım ama zaten belli doldu.
Yemesinler. Yemesinler, başında ağrımasın Yaren. Bu kadar.
Kayınvalideleri eğer etkilemek istiyorsan yemeklerinle etkile. Evde getirdiğin, kimin yaptığını bilmediğimiz pastalardır.
Ben çok güzel yemekler yapıyorum.
Ne malum senin onu en iyi pastaneciden almadın. Bak kayınvaliden beş yedi.
Aa, ciddi
Ne malum,
Aa.
misin?
ne malum.
Kız ben de yedim.
Burada yaptığımı herkes gördü, siz
Aa.
Övünüyor.
de gördünüz, hepiniz gördünüz.
Demet Hanım övünüyor. Kayınvalidesi diyor ki annen diyor beş verdi diyor. Ne malum almadı?
Senin annen niye o zaman?
Kız senin ödül gibi o da fake mi?
Senin annen...
Olabilir.
Pastaneden mi aldın?
Hayır, burada yaptım. Kesinlikle herkes gördü, şahitler zaten. Ben burada yaptım. Kokuları buraya her yeri sardı. Oh be dediniz, nereden geliyor bu dediniz.
Hayal görüyorsun Yaren.
Tabii sen
Hayal görüyorsun.
Aa, ay pastaneden aldıysan.
öyle sanarsın hayatım. Hayır, pastaneden almadım.
O yüzden annem
Ben bakmadım. Ben tadınca anlarım. Pastane mamulünü anlarım. Öyle bir damağım var ki evde mi yapılmış?
sen hep pastaneden aldığın için doğru söylüyorsun.
Pastanede mi yapılmış?
Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta. Yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta.